Metro meselesi İstanbul'un hayati meselesidir. İstanbul'da bir günde neredeyse 9 milyon insan taşıyoruz. Görevi devraldığımızda burası da diğer birçok şantiyemiz gibi ne yazık ki yarım bile değil, daha az seviyede inşaatı tamamlanmış, %33 seviyesinde ama tümden çalışmaların durduğu şantiyelerinden bir tanesiydi. Burası İstanbul Büyükşehir Belediyesi Metro İstanbul Behiç Erkin Raylı Sistemler yerleşkesi ve Anadolu yakasının hatlarımızın trenlerinin toplandığı yer. Burada toplanılıp ne yapılıyor? Elbette ki bakımları yapılıyor. Ona göre atölye altyapısı mevcut. Bu yerleşkede bakım atölyesi, ağır bakım atölyesi, açık ve kapalı tren parklanma alanları, trafo binaları ve tabii ki idari bina var.
3 tane metro hattımızın Üsküdar Ümraniye Çekmeköy Sultanbeyli, Ümraniye Ataşehir Göztepe ve Dudullu Bostancı hatlarının aslında bir kontrol merkezi ve bir noktadan yönetilmesi için oluşturuldu.
16 milyon için çalışıyoruz.